Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü duamız Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Hızır aleyhisselam'dan öğrendiği beş vakit namazın peşine bir kere okuyunca göz açıp kapayacak zamandan daha çabuk günahları affettirecek kısacık bir dua. Muhammed İbni Yahya radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir kere Hazreti Ali radıyallahu anh Kabe'de tavaf ederken Kabe'nin astarına sarılmış bir zatın, yani Hızır aleyhisselam'ın, ey bir şeyi duymak, diğerlerini duymaktan kendisini alıkoymayan Allah, ey isteyenlerin isteklerinin çokluğu kime ne vereceği hususunda kendisini şaşırtmayan Allah Celle Celaluhu, ey ısrar edenlerin ısrarları nedeniyle yorulmayan Allah, hiç yorulmayan Allah, bana affının serinliğini ve rahmetinin tadını tattır diye dua ettiğini duydu. Ona dedi ki, ey Allah'ın kulu, senin bu duan nasıl bir şey böyle deyince o zat da dedi ki, sen onu duydun mu dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh da evet deyince o, yani Hızır aleyhisselam da dedi ki, bu duayı her namazın peşinden mutlaka yap. Hızır'ın canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki senin göğün yıldızlarının ve yağmur damlalarının sayısınca, yeryüzünün taşları ve yeryüzünün toprakları adedince günahın da olsa elbette göz açıp kapayacak zamandan daha çabuk. Bakın dikkat edin, göz açıp kapayacak zamandan daha çabuk Cenab-ı Allah seni mağfiret eder buyurdu. Duanın okunuşu kıymetli kardeşlerim. Ya men la yuşgiluhu sem'un an sem'in ve ya men la tu'liduhul mesailu ve ya men la yeteberramu bi ilhahil mülhin ezikni berde afvike ve halavete rahmetik. Duanın manası, ey bir şeyi duymak, diğerlerini duymaktan kendisini alıkoymayan Allah! Ey isteyenlerin isteklerinin çokluğu kime ne vereceği hususunda kendisini şaşırtmayan Allah! Ey ısrar edenlerin ısrarları nedeniyle yorulmayan Allah! Bana affının serinliğini ve rahmetinin tadını tattır ya Rabbi. Duanın okunuşunu tekrar ediyorum. Ya men la yuşgilühü sem'un an sem'in ve ya men la tuliduhul mesailu ve ya men la yeteberramu bi ilhahil mülhin ezikni berde afvike ve halavete rahmetik. Kıymetli kardeşlerim, Hızır aleyhisselam İbrahim aleyhisselamdan sonra yaşamış bir peygamber veya velidir.
Avrupa ve Asya kıtalarına hakim olan Zülkarneyn aleyhisselamın askerinin kumandanı veyahut da teyzesinin oğlu olduğu rivayeti vardır. İsminin Belka bin Melkan, künyesinin Ebul Abbas olduğu ve soyunun da Nuh aleyhisselamın Sam isimli oğluna dayandığı da bildirilmiştir. Bazıları da Hızır aleyhisselamın İsrail oğullarından olduğunu söylemişlerdir. Tabi en doğrusunu Allah bilir. Hızır lakabıyla meşhur olmasının sebebi kuru bir yere oturup kalktığı zaman oranın yeşerip yemyeşil olmasından dolayıdır. Sahih-i Buhari'de bildirilen bir hadis-i şerifte iki cihan güneşi Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hızır aleyhisselam otsuz kuru bir yerde oturduğunda o yer birdenbire Allah tarafından yemyeşil olur, peşi sırada dalgalanırdı buyurmuştur. Musa aleyhisselamla görüşüp yolculuk yapmıştır ki Kur'an-ı Kerim'de bunlar geçmektedir. Hızır aleyhisselam güzel ahlak sahibi, cömert ve insanlara karşı çok şefkatliydi. Cenab-ı Allah'ın izniyle keramet ehli olup kimya ilmini bilirdi. Cenab-ı Allah'ın bildirmesiyle ledünni ilme sahipti. Hızır aleyhisselamın Musa aleyhisselam ile buluşması ve görüşmesi ve onunla beraber yolculuk yapması Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi altmış ve sekseninci ayeti kerimelerde ve hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz ve ashab-ı kiram ile Tebük harbindeyken ikindi namazını eda ettikten sonra iki beyit işittiler. İki tane beyit, iki tane şiir. Fakat şiiri söyleyeni göremediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu iki beytin söyleyicisi kardeşim Hızır'dır, sizi övüyor buyurdular. Hızır aleyhisselam birçok zatın tasavvufta yetişmesine de rehberlik etmiş, onlara da feyiz vermiştir. Hızır aleyhisselamın tasavvufta yetiştirdiği en meşhur alim ve velilerden biri olan Abdülhalik Gücdüvani Kuddise Sirruh Hazretleridir. Hızır aleyhisselam İlyas aleyhisselamla beraber Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatında hane-i saadetlerine gelip Ehli Beyt için sabır tavsiyesinde bulunmuşlardır. Onların geldiklerini ve sabır tavsiye ettiklerini Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Ehli Beyt'e bildirmiştir.